Değerli halkım, tarihten öğrendiğimize göre ülkelerin yükseliş dönemlerinde milletlerin başında aklı selim liderler var. Tarihten gördüğümüz gerçek veya tarihten çıkardığımız özet, liderliğin okulu yok. Onlar yaratılıştan liderler, liderdir. Liderler her şeyin zamanlarının, makam ve mevkinin, hatta ve hatta öz canlarının bile emanet olduğunu bilir. Geçmişten kendilerine ulaşan nimetlerin kendi dönemlerinin de emanet olduğunu bilir. Bütün bu emanetlerin <clears throat> zamanı geldiğinde sahiplerine iade edileceğinin de bilincindedir. Kısacası liderler tarihin birikimlerinin kendilerine yol gösterici olarak emanet olduğunu bilirler. Onlar emanetin anlamını idrak ederler. Kendilerinin de emanetçi olduğunu asla unutmazlar. Onlar güneş gibidir. Alemi adaletiyle aydınlatır. Ateş gibidir. Fitneleri, bozguncuları ve hainleri yakıp kül eder. Ve de su gibidir. İyilere yumuşak, masumlara merhametlidir. Masum gönüllerin üzerine rahmet damlaları gibi damlar. Madem ki mücadelemiz kalemin yoldaşlığında, ekonomi alanında olacak, liderin tahtı adalet, emniyet, ekonomi, refah ve gelecek ayakları üzerinde durur. Bu ayakların üzerine bastığı zemin ise uyulup yaşanan hak dindir. Bunları güçlendirdikçe liderin gücü artar. Bunları ihmal edip gücü kendinde gördüğünde güç aldığı kaynak, kaynağı kendi eliyle kurutmuş olur. Biz de Müslüman Türklerde lider Allah'ın nizamına hizmetkar olmaya and içer.
İnşallah biz de bu gayeye hizmetkar olacağız. Yolumuz halka hizmet, hakka hizmet yolu olacaktır. Alimlerin fenası, kötüsü liderlerin ayağına gidenlerdir. Liderlerin iyisi ise alimlerin ayağına gidenidir. Allahü Teala kendisini sevenlere ve kendisine itaat edenlere büyük ikramlarda ve ihsanlarda bulunur. Denizler onun için döner. Sular ona yol olur. Hava onun emrine amade olur. Günümüzde parti genel başkanları kendilerine yüklenen yöneticilik sorumluluğunu idrak edemediler. Sorumsuzca devleti yönetiyorlar. Ülke adım adım çöküşe giderken taraftarlara ülkenin imkanlarından yararlanmalarını sağladılar. Sürekli borç para alarak ülkeyi yönetmeye çalıştılar. Halk çok bunaldı. Emekli aldığı maaşla geçinemiyor. Aylıklar kirayı karşılamıyor. Halkın yüzde yetmişi geçinemiyor. Sıkıntı, bunalım had safhada. Allah korusun. Ülkede ka- kaos olmasından korkuyorum. Etrafımızı saran karanlık, kendimize gelmezsek düşünmek bile istemem. Sonumuz olabilir. Ben inanıyorum ki biz birbirimizi sever, birlik ve beraberlik içerisinde olursak rahatlıkla atlatabiliriz. Millet olarak kendimize gelir, silkinirsek kurtuluşumuz inanın mümkündür. Adil olur, adaleti icra edersek, adalet su gibidir. İnsana yaşam kaynağı olan damardaki kan gibi, alıp verdiği nefes gibidir. Hayat fışkırır. Uygulanırsa adalet ülkenin tepesinde güneş gibi parlar. Her insana, her canlıya huzur ve güven verir. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.